Evet arkadaşlar, şimdi Lycan'da kardan adam etkinliğimizi yapalım. Ondan sonrasında videomuza bu şekilde girmiş olalım. Bu arada videonun girişi bu şekilde olsun. <laughs> Birazcık değişik bir giriş oluyor ama beğenirseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi unutmayın. Videomuza da renk kattığınız için, geldiğiniz için yorumlarda bazı arkadaşlarımız belirtiyor fikirlerini, önerilerini. Bunlara da çok teşekkür ederim. Yardımcı olmak istediklerini biliyorum. Yani o şekilde fikirleri olanlar Lycan'la ilgili veya çarların durumuyla ilgili belirtebilirler. Bakalım birlikte açalım. Ne çıkacak ne çıkmayacak görelim. Hop, iki tane kutsama, süper. Süper süper süper. Hatta gidelim. O zaman deneyelim bir Titan kalkanımıza birlikte. Hemen ben yan çardan Titan kalkanı alayım. Denerken kayda girelim. Evet, geldim, deneyelim bakalım. Başarısız başarısız. Zaten bizde şans yok ama deneyelim dedik, bir olmadı. Evet arkadaşlar, bir metin kestik. Hop alalım, başka hiçbir şey çıkmadığına eminim. Gidelim. Hop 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 hop. Çarda hiç rüzgar olmadığından dolayı bu şekilde canımız gidebiliyor. Sıkıntı yok. Gitsin. Can gidebilir, gelebilir. Onu kesmeyeceğim. Şu hemen etkinliği oynayıp, nerede o? Kar tanesi zımbırtısını oynayıp Lycan'a geçeceğim. Biraz Lycan'da takılırız. Bakalım ne var ne yok. Ne olacak ne bitecek görürüz. Lycan'ı seviyorum. Ama statülerin yanlış dağıtıldığına dair videolar izledim. Onu düzenleriz belki. Bakarız duruma göre. Şimdi şuralara bir toplayalım bakalım. Şunlardan da çekelim. Sonra tık basalım. Şuraya bir ruh vuruşu. Şuraya bir şunlardan keselim abi. Çünkü başkaları kesebiliyor. Zaten hepsini çevirememişiz herhalde. 2, 4, 6 tane. Bu da bizim için kötü oldu ama olsun. Hadi ölür müsün artık? Hı. Çekilin yoldan. Şimdi açalım birlikte sonra. Sonra Lycan'da devam ederiz. Lycan'a geçtiğimizde 6 tanesinden hop hiçbir şey çıkmadı. Ben zaten hiçbir şey çıkmamasını çok seviyorum. Yani genelde hiçbir şey çıkmayınca çok mutlu olurum. Ondan dolayı hiçbir şey çıkmadı. Güzel oldu. Şimdi burada bir tane orman metni kesip Lycan'a öyle geçelim bari. Lycan'da da ETP görevini yaparız. O kar tanesi etkinliğini oynarız. O şekilde devam ederiz. Ben metni keseyim. Lycan'a geçeyim. Tekrar kayda girelim. Evet arkadaşlar, Lycan'ımıza geçtik. Şimdi bir şey deneyeceğiz. Bakalım olacak mı? Herkes dedi ki statü sıfırlama kağıdınla al sıfırlat burayı dedi. Yani STR'den Dex'e ver dedi. Onu yapacağız. STR işe yaramıyormuş sanırım. Şimdi kontrol ediyoruz. Vurduk. Kaç vurduğumuzu görmedim pardon.
3K 2700, şuna vuralım. 2900, 2700, 3K 2800, tam net bir şey olsun. Kritik gelme artık. 3K ile 2800 arası bunlara. Şimdi statümüzü bir sıfırlayalım. Evet, statüler sıfırlandı. Dediler ki SP'yi zaten bir kere fullleyelim. Full abi SP'yi. Şimdi hasar farkına bakacağız. Doğru mu yanlış mı göreceğiz. Onu da birlikte test etmiş oluruz. Lycan oynamak isteyenler de en azından bir fikir sahibi olur. Yani bilgilendirici bir durum olsun en azından hepimiz için de. Ben de yorumlarda gördüm. O yazan arkadaşlara da teşekkür ederim bu arada bilgilendirme istedikleri için bizi. Şimdi size Dex'e de veriyoruz. Dex'e verdiğimiz anda gördüğünüz gibi STR'si artıyor. Şu an ben gözlemliyorum onu, siz de görüyorsunuzdur. Veriyoruz Dex'e. Yani bilen vardır ama ben bilmediğim için zaten bu şekilde yaptım. Pardon, yanlış verdik. Tamam. Okey. Bu kadar. Şu an şunları da verelim. HP verin dediler. Ama şöyle bir durum var. Bu kadar mı veriliyor? Bu da bu kadar veriliyor. Tamam. Şimdi şunları da verelim. Bir iki tane STR verdik. Sıkıntı yok. Zaten STR'ye vereceğiz. Şimdi fullenecek büyük ihtimalle HP. Fullenmeyebilir. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam. Güzel. Şimdi açıyoruz kırmızı kurt ruhumuzu. Vuruyoruz. Bak. Yani aşırı bir fark oluşturdu. Hepiniz görmüşsünüzdür zaten. Bu yorumlarda yazan arkadaşıma da teşekkür ederim gerçekten. Bilgilendirdiği için bizi. 3K 2800 3K arasından hasar 3.5'lara çıktı. Yani gerçekten teşekkür ederim bu arkadaşıma da bilgilendirdiği için. Böyle yorumlarda yazdığınızdan dolayı teşekkür ediyorum hepinize, yardımcı olmak isteyen arkadaşlarıma. Çünkü ben oyunu evet ilk hesaplarından, Çırak Sandığı bile yok zaten, oyunu görmüşsünüzdür. Oyunu ilk hesaplarından bu Lycan çıktığında ilk gün açmıştım. Zaten Zilselim oyunun çok yani eski hesaplarından birisi. Şimdi bir de metinde deneyelim. Metinde de farkımızı görürüz. Metin bulabilirsek tabii ki. Ben metin bulayım. Metinde hasarımızı denerken tekrar kayda girelim. Denememizi yapalım. Metni 7.5 falan vuruyordum. Kritikle 8.5'lara kadar çıkmış. Gerçekten 10 numara olmuş. Yani teşekkür ederim arkadaşıma tekrardan. Bu şekilde beni bilgilendirdiği için. Yani Bakalım aynen HP'de de çok etkili oldu. HP'de verememiştim STR vereceğim diye. Bu da süper oldu benim için de. Tekrardan teşekkür ederim. Hasar yemiyor çar. Gerçekten sağ olsun. Metni keselim bakalım ne çıkacak. Zaten 85'likten bir şey çıkmaz ama 90'larda geçip orada da keseriz. Güzel oldu ya. Teşekkür ederim tekrardan. Kesildi zaten metni, hiç kaydı kesmeyelim. Süper oldu. Şimdi ne düştü? ETP'mizi alalım. Başka da bir şey yok gibi. Bir tane daha ben 90'lık bu sefer bulayım. Tekrar kayda girelim. 90'lık metnimizi de keselim birlikte. Güzel hasar ya. Sevdim bunu. Deniz kızı sandığımız da düştü. Bu da süper. Yani çoktan iyidir. Şimdi bu metni zaten kayıttan çıkmayacağım. Seri seri kesiyoruz. Birlikte keselim. Güzel vuruyor ya hesap. Hesapta hiçbir şey yok. Yani düşün, hiçbir şey olmadığı halde bu şekilde kesebiliyor hesap. Gerçekten Lycan hasarı güzel ya. Gerçekten güzel hasar vuruyor Lycan. Şimdi bir de tabii ki simyaları göstereyim. Mat efsanevi set düşün yani, mitsi bile değil. Mitsi de çok fark ettirir zaten. Bu şekilde vuruyor. Ben buna niye mat efsanevi set dizdim derseniz arkadaşlar ben bu çarı değiştireceğim zaten. Yani olabildiğince iyi seviyede simyalar yapacağım. Sadece şimdilik takılsın diye mat set dizdim. Ondan dolayı bu şekilde duruyor. BK'mızda Kılıç Çemberi güzel, kendi okuduğumuz bir beceri kitabı. E, hatta şurada bir kartane etkinliğini de yapalım birlikte sizlerle. Ondan sonra kaydı sonlandırırız. Hop. Oy oy oy. Oy oy oy. Güzel oldu bu. Şimdi şunu bir birlikte keselim. Hop. Çekil. Hop. Hop. Birlikte bir açalım bakalım. Güzel oldu. Oba güzel. ETP'mi falan yapıp ben da önce bir birlikte açılışını yapalım, ne çıkacak bakalım. Güzel marka çıkması bizim için her zaman iyidir. Onun haricinde bir şey çıkmadı zaten. Bu şekilde takılıyorum ben. Bir olası bir gelişme olursa tekrar kayda girerim. Evet, bir metin daha yakaladık. O metni de patlatalım birlikte. Hasarlarımız zaten süper. Güzel güzel kasılırız burada. Daha doğrusu takılabiliriz. Map'a geçmeden önce biraz da burada takılmak istiyorum. Çünkü map'te sıkıldım artık zaten. 120 level, yani şampiyon level hesaplara takılıyordum arada. Eskiden de beri. Sıkıldım. Biraz da burada takılırız. Yani Her levelinden oyunun zevk almak istiyorum. O yüzden dolayı bu şekilde gidiyoruz. Bakalım şimdi nasıl olacak? İşe yarayacak mı? Bu şekilde Lycan dizmemiz. Tabii bu çarın simyalarını değiştirdikten sonra ejder falan da keseriz. Yoksa zihinselden mi devam edeceğiz? Çünkü Lycan'ın ben hasarını seviyorum. Zihinsellikinden daha çok vuracağını düşünüyorum zaten dizdikten sonra. Siz de Lycan yani bilen arkadaşlarında ufak noktaları varsa, püf noktaları bildiği, onları da benimle paylaşırsa sevinirim. Ona göre ilerlerim zaten. Güzel kendi BK'mızı da düşürdük. Bu şekilde ETP'mizi de kasalım şu ilerideki ortada. Ondan sonra kayda gireriz. Bakalım bir birlikte gidelim hatta. E, ETP olarak ne kadar düşecek onu da görmüş oluruz. Hatta şöyle yapalım. Hop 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 hop. Şuradan şunu bas, hızlı git. Bakalım ortadaki yerde ETP iyi düşüyorsa ETP'mizi yaparız burada. Sıkıntı yok. Hem zaman geçer, güzel olur. Hem de yolda bir metin bulursak onu da keselim de. Şimdi Otoavda beceriler niye çalışmıyor yazmış. Becerileri atmamışsındır. Şuradan atılacak, onu bilmiyorsundur. Ne bunun adı? Karakter penceresinden denedi yazayım çocuğa. Bari. Karakter. Ha, App'le almamıştır. O da doğru. O da doğru. O da bir mantıklı bir düşünce oldu. Şimdi şurada da denesek olur ya, aslında çok da önemli değil. Şimdi bir çekelim bakalım. Hepsi gelsin. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ne kadar düşecek bakalım. Hep beraber görelim. Bir çekişte 1 1 mi? 2. Güzel. Gerçekten süper bir hasar ya. Şuraları da çekelim. Şuralarda da düşürelim bakalım. Hoppala. Hiç düşmedi mi? Vallahi düşüyor da çok az ya. Neyse. Bu şekilde takılsın bakalım çar. Bir de şey denesek. Aa, dur, Metin'de bulduk. Metin'de beraber keselim hatta. Bir de sürgünde. Şimdi bu arkadaş bunu bize söyledi. Bir de sürgünde bakalım ne kadar işe yarayacak. Şu an çarda ne şeytan ne hiçbir şey yok. Sürgünde de işe yararsa gerçekten bu taktiği 10 numara olur ama şimdi bunlarla beraber işe yarayacaksa hiç yaramaz. Ona da bakacağız birazdan. Metin kesilsin. Sonrasında ben olası gelişmelerde kayda gireyim. Çok fazla vaktinizi aldım zaten Lycan'da. Ondan sonraki durumlarda tekrar kayda girerim. Hadi kesil bakalım. Kesil kesil kesil.
Kesil kesil hadi hızlı. Abi 86 levelde güzel drop atıyor diyorlardı. Onu çok göremedim ama. Neyse. Kırmızı kurt patladı ama yine de keser. Şöyle şöyle. Şöyle. Bir tane de kutsamamız var. O da güzel. Başka da bir şeyimiz yok herhalde. Bir yırtma o kendi okuduğumuz BK. Yandı. Tamam, ben tekrar kayda girerim dolum gelişmeler oldu. Evet arkadaşlar, 3 tane küçük kutsama çıktı. Bu kutsamalarla birlikte de Titan kalkanımızı deneyelim bakalım, belki değiştirir. Hiç umudum yok ama başarısız, başarısız, başarısız. Neyse, bu şekilde devam edelim. Yapacak bir şey yok. Lycan'la devam ediyoruz. O 4 yetenek sonra M10 olacak. Belki de bakarız. Bunu G'lerim bugün. Evet arkadaşlar, şimdi para bittiği için şöyle bir taktiğe geçtim. Siz de yapmanızı tavsiye ederim. Artı 0 mıydı bakayım önce. 42 ort bir zehir vardı. Heh. 1 won'a 42 ort artı 0 bir zehir var. Bunu alıyoruz. Aynen 42 ort. Şimdi bunu basacağız. Taşlayacağız, basacağız. Basarken kayda girelim. Bakalım basabileceğiz mi elimizdeki malzemelerle. Ben malzemeleri toplayayım. Taşlarını falan ayarlayayım. Kayda girelim. Arkadaşlar topladık malzemeleri, geldik. Bakalım önce bir artı 4 yapalım. Taşlarını da bu arada kayıt dışı geçirdim. Vakitten almasın diye. Önce bir artı 4'ümüzü yapalım. Sonra bakalım nasıl ilerleyecek. Buradan artı 9 olursa eğer bu zehir zaten direkt yanlış bilmiyorsam bir 10 won'a satarız en kötü ihtimal. Ama tabii zorluyor bu tarz itemler. Onu da söyleyeyim yani. Denerken siz de bilin yani, bilerek deneyin. Kesinlikle 9 yaparım ben bunu derseniz girin bu işe. Çünkü kolay bir şey değil yani 9 yapmak bu zehri. E, zehir gibi itemler kolay kolay geçmiyor. Onu baştan söyleyeyim, sonrasında bana gelip demeyin yani. Denedim param bitti falan filan demeyin. Onu da baştan söyleyeyim. Bakın bu şekilde gösteriyorum. Bunun nasıl geçip geçmeyeceğini de. Siz de ona göre bir kendinize pay çıkartırsınız. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Kendi kutsamalarımı da biraz da basmayı deneyeceğim. Bu eventten çıkan kutsamalara her zaman güvenmiyorum çünkü ben. Bakalım. Evet. Beraber biraz deneyelim.
Evet. Şimdi 8'ini de kutsamayla deneyelim. Sonra geçeriz diğer şeylere. Bakalım belki geçer. Yok. Olmadı. Olmadı. Şimdi magmaya kadar düşecek bu. Ben bunu birazcık deneyeyim. 7 yapayım. 8 denerken tekrar gelirim ben sizle beraber. Vakitten al. Tekrar geldik bakalım şimdi. 8 deneyeceğiz. Bu sefer 8 denememizi parşöyle atalım. Hadi bakalım. İçimde bir his gelsin. Hop, yandı. Yanabilir, sıkıntı yok. Yansın. Yansın, yansın. Abi yakma ama ya. Yeter artık. Çok denedim ya. Neyse bu parayla yapılmaz diye düşünüyordum zaten ama bakalım deneyelim biraz ya. Bağlı kutsama çok kötü ya. Arkadaşlar bağlı kutsamayla denemeyin yani siz. Ben sizin yerinize deniyorum işte bakın. Ne olacak ne bitecek görürüz. Bakın bağlı kutsama diğer kutsamaya denediğimde farkı görürsünüz de diğer kutsamayla da şey yaptığım için denemiyorum. Savaş kağıdı ürettiğim için denemiyorum. Şimdi şöyle bir totem mi denesek? Evet. Evet. O olmadı. Hadi. Oho. Bu kadar zor musun ya? Oba. Oba. Şimdi hop oba. Hop Allah. Oluyordu vallahi. Çaktırmadan yapıyorduk. Oho. Şimdi düşmeye başlar. Vallahi düşmeye başlayacak şimdi ya. Kötü oldu. Hadi be, 8 oldu 9'u parça. Hop. Parça kalmadı. Lan dur şöyle yapalım ya. Şurada bir tane parça var. Hatta neyse o sürpriz olsun. Şunu bir parça yapabilir miyiz biz? Nerede bu? Ejderha parşömeni üret. Hadi be. Hadi be reis. Çok zorlamadan bir kere de ol be. Hadi be reis. Hadi be reis. Hadi be reis. Yes be. 9 zehir. Hayırlı uğurlu olsun. Yani çok güzel. 2 won harcayıp zaten beraber yaptık her şeyi. 2 won harcayıp buralara kadar getirmek bence süperdi.
Ne geldi? Bir de kritik, güzel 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 reisler, bir tane de kritiğimiz var. Bakın şu 10 numara oldu. 2 won'a 10 won aldık. Tertemiz oldu. Sizden de bu taktiği denemenizi tavsiye ederim. Çünkü güzel paralar kazandırıyor. Bu şekildeydi. Satarken zaten kayda gireriz yani olası gelişmelerde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.